Steam içerisinde gün görmemiş oyunların bulunduğu, 2003'te aramıza katılan 22 yaşında bir çıtır. İçerisinde saatlerimizi geçirdiğimiz, bazen aralıksız 11 saat oynadığımız oyunları bize sağlayan sağlayıcı. Epic Games'in piyasaya girmesiyle birlikte emekliye ayrılacağı düşünülen,
Fight!
Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
fakat Cimri Enişte gibi hiç bedava oyun vermeden bu yarışmadan sıyrıldı. Gabe'ın para basma makinesi olan platform. Gabe, CS önem ver oğlum Bir ara oyunlar alınca oyunlar sizin olmuyor, sadece lisansını satın alıyorsunuz sözüyle gündeme geldi. Şimdi ise oyunlarda virüs olabilir, aman dikkat edin diyor. Biz de daha yeni çıkmış oyunları yükleyip acaba virüsten bilgisayarımız duman atacak mı?
Yani.
Steam oyun çöplüğüne doğru dalışımızı yapalım. Alo, 2 abone, alo. News. Neler varmış? Mehmet Demin. Aa, bu gösterilmez. Bu da gösterilmez. Bu da gösterilmez. Bu da gösterilmez. Bari en seveceklerinizden birisini alayım. Şunu alayım bari. Siz bunu seversiniz. Oğlum bu nasıl bir sprey? Ebesinin örekesine sekiyor. 10 tane bu silahla oynanmaz beyler. Bu nasıl bir amına sekme. Bu neymiş? Oy, bu sniper. Lan oğlum yalnız atlama efektini gördünüz mü? Vurdum. Lan sen nereden geldin oğlum? Öyle artık oğlum, mermi boncuklu tabancam var bizim elimizde. Yuka kim bir de?
Diyarbakırlıyım.
Oğlum bu yakından iş yapıyormuş ha. Sniper'la uzaktan temizleme zamanı. Zula mı bu mu? Zula mı bu mu? Zula videomu bu arada şu anda sağ üstte çıkan karttan izle. Sağ üstte çıkan karttan izle. İzle. İzleyebilirsiniz. Sunumum çok harika. Zantere şu anda tarıyor. Simple'ı düşürecek mi? Simple düştü. Lan düşmedi. Simple. Simple düştü. Sıra bitti. Bit. Bit'e yakından oynamayı düşünüyor. Biraz canını azalttı. Taramalı silahını aldı. Bit'in üstüne doğru bir rush ve Bit öldü. Jota Tattata'nın şeyini aldığı için, taramalısını aldığı için bu eli alıyor.
Sen manyak mısın lan?
Pikini attı.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar Diyarbakırlıymış.
Pikini attı. İlk çıkan öldürdü. Zaten bir pik daha. Öldürdü. Bir mermi, iki mermi değdirdi. İkiyi değdirdi, üçü değdirdi, öldü. Quick scope'la arkalı önlü ikisine de mermiler değiyor. Öndeki öldü. Sıra arkadakinde. Son adam. Son düşman son gölge kalana kadar. Olanca kininle, olanca şiddetinle vur. Öldü. Ve oyunu kazanıyoruz. Al şunu al.
Kolukuma sonu metsubu şafa.
Ve bitti. You win. Collected the 10'da 10. Press enter the exit to main menu. Bu du du. Oyun çok güzelmiş gibi bir de multiplayer koymuşlar. Multiplayer'de kimse var mı oğlum?
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Abi ya oynayacaksak da Insane'de oynayalım. Böyle oynayacağız zaten.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Neymiş? AD. AD ile beyler kamerayı <laughs> çeviriyoruz amına koyayım. Kontroller ne biliyor musunuz?
Up, down, left, right, A, D değiştirme, R de reset. Yani böyle gidiyorsunuz ya, sağa bakacaksınız. Mouse'la değil, bunun amına koyayım. Mouse bir sike yaramıyor. Oğlum ya. Bu oyunun e-spor m-spor maçları var mı? Ben de katılayım.
Stres yaptığın an direkt kaybedersin oyunu.
Bak bak bak. Aynalara bakarak giderim. Bak bak, aynalara bakarak. Onunu sikeyim lan. Lan oğlum lan. Bu piyasada da mı varız lan? Ananı sikeyim lan.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Oğlum lan. Ouch. Ama geçeyim şurayı. İnsanlar beni aptal zannedecek. Geçtim. Aynen, klasik Mario benzeri bir oyunumuz. Abi Battlefield 1 gireceksen gir artık çünkü senin yüzünden oyunun ekranını göremiyorum.
Yine son videonda bana atıp tutmuşsun. O e ben senin aklınla mı hareket edeceğim? O e.
Bu ne? Dünyanın en sinir bozucu oyunu, dünyanın en zor oyunu falan diye mi? Birazdan geliyor beyler Rage Quit, hazır mısınız? Ananı sikeyim, geçtin işte, D'ye basılı tutsana.
Yaptım, yaptım diye bağırır. Yaptım, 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 yaptım.
Mesela burayı görünce buraya da geçme isteği geliyor. Ama başaramayacağım gibi. Ve bu oyunun bir sonu yoksa, bu oyun görsellik açısından da kötü olduğu için. Annen neyse, bu kadar. İkinci oyunumuza devam edelim. Onun da adı Mini Car Money Cash. Fantastik grafiklerde başlat. Nınınının.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Bu oyun bir tane mobil oyuna benziyor lan. Adını unuttum da aynısı. Yalnız ben de yani Tokyo Drift'ten kaçma bir adamım, haberin olsun. O parayı almam lazım. Lan o parayı almam lazım. Daha büyüğü varmış lan. Ananı, ben onu taktım. Ananı sik. <laughs> Parayla bir şey yapılıyor mu? Oo, aldım lan harbi. Bu araç daha kötü gibi ama. Bu araba hızlanmıyor amına koyayım. Anne kazıklandık.
Anne biber koymuşlar.
Oy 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 oy. Oy! Daha deminki çalıma gel. Hepinizin amına koyarım. Hepiniz bana biat edeceksiniz.
Bir kral varsa o da benim.
Oy, sıyrıldık orada sonra. Aa! Oy, neler yapıyorum lan ben?
Buraları ezberledik kaybola kaybola Faruk abi.
Ay bir de sizi şu kayaya çarptırayım.
Abartma amına koyayım.
Dediğimi yaptım, ben çarpmayacağım diye bir şey demedim. Reis. Biz de deriniz yalnız.
Öyle şey biz de deriniz, öyle şey yapma yani.
Uy, uy. Birisi orada kayaya çarptı. Ananı sikeyim. Aa, iki paranın arasından geçtim. Oy, işte bu sefer kral bir hareket. Oy. Ananı sikeyim. Oy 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 oy. Siktir git orospu evladı. Ananı sikeyim. Dualar etsem annem biliyor. Lo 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 lo. Mahmut Tuncer'e döndü ortalık. Ananı sik. Oğlum o mesela çok sıkıntı bir yer. Oy, onu bile aldım. Artık bu işin professional'ıyım. Oy. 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 Benim gibi bir oyuncu için buraya yeni tuzaklar lazım.
Yukarı çık.
Hayır bak senin parasını.
Tırlayamin fındığı.
Beni kendine musallat etme. Anladın mı beni? O E. Seni ben.